XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda <clears throat> lan bok oldum. Allah'ım Allah'ım bok oldum. Bok oldum Allah'ım Allah'ım.
Su sıkayım şu mala.
Sık sık bok oldum. Bok oldum. Oh, bok olmuştum ya. Bana niye bok fırlatıyorsun lan? Mal Spike.
<laughs> Bence çok komikti değil mi bu?
Evet, çok komikti.
Bak ya. Neyse bugün sizle uğraşamam şu an.
Niye?
Niye olacak lan? Çünkü eğer bugün kazanırsak Brawl Pass bitiyor. Bakın sonuna kadar şu an gidiyorum ve hop 49'dayız ve 50'ye gelmek üzereyiz. Eğer kazanabilirsek Brawl Pass'i bitireceğiz beraber. Ve tabii ki bunu başarmak için de görev yapmamız gerekiyor. Görevler kısmına geliyorum. Bakın burada yapabileceğimiz bir sürü görev var. Ama en güzel duranı ise bakın buradaki bir savaş kazan büyük oyun diyor. Yeni büyük oyun modu gelmiş. Onu da oynayarak kazanmaya çalışacağız. Eğer kazanırsak Brawl Pass'i bitireceğiz. Ve sonra bir sürü ödül bizi bekliyor olacak.
Bence sen bitiremezsin ezik.
Bak Spike, su sıkarım ha. Bak elimde hortum var. Vallahi bak hortum var. Sıkarım suyu.
Tamam tamam sıkma ne olur ne olur.
Ya işte böyle korkarsın. Suyu bir sıksam tertemiz olur ha. Komple silinirsin. Sonuçta su bok temizleyicisidir.
Evet evet doğru, lütfen sıkma.
Yani şöyle güzel adam ol. Seçiyorum bakalım büyük oyun modunu bak. Yepyeni geldi. Bu modu bilmeyenler varsa söyleyeyim. İki tane takım var. Birisi bir kişi, diğeri 5 kişi. Şimdi diyeceksiniz ki
O nasıl adalet ya? O zaman Bekiş nasıl yenecek?
öyle oluyor. O bir kişiyi Supercell çok güçlü yapıyor. Dev gibi oluyor boyda. Vurdu mu yok ediyor. Ve o 5 kişinin amacı da o devi öldürebilmek. Bakalım dev olacak mıyız? Olamazsak da devi öldürebilecek miyiz? Hepsini göreceğiz. Şimdi ilk karakterim görevlerden bir şey olsun. Mesela bakın şu 5 savaş kazan görevi varmış şu an. Bir tanesini yapmışım. Oradan aha da Bo'yu aldık.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Bo Reis.
İzleyenler like attı mı?
Like attı mı? Attınız mı?
Abone oldular mı? Yandaki zil tuşunu açtılar mı?
Vallahi bilmiyorum ki, yaptınız mı bunları ya? Abone olup yandaki zil tuşunu açın. Bo'yu kızdırmayın bak.
Çok kızıyorum ha, bak yapsınlar vallahi füze sıkarım. Hatta sıkıyorum lan. Hı!
Lan ne yapıyorsun? Havada tuttum bak füzeyi. Sen ne hakla XO ailesine füze atarsın ha?
O zaman like atıp abone olup yandaki zil tuşunu açsınlar.
Tamam tamam onlar yapar, sen merak etme. Füzeyi de koyalım ya. İlk oyuna şimdi giriyoruz bakalım. Görevimizi başarmaya çalışacağız. Büyük biz mi olduk? Aha olmadık. Ama takımımız güzel duruyor. Tek efsanevi biziz. Karşıda da Mortis var. Dev Mortis. Oha. Onu biz nasıl öldüreceğiz ya? Üstümüze atlayacak dev gibi hepimizi gebertecek.
Hallederiz, rahat ol.
İyi bakalım göreceğiz şimdi. Burada mı? Aha burada burada burada. Geberdin geberdin, kaçıyor bak.
Yakalayamazsınız ki.
Gel lan buraya gel. Dev Mortis'e bak, kaçıyor bizden. Nereye kaçıyorsun lan? Aha şöyle vurayım. Oy güzel vurduk. Üste bakın şu an süre var. 1,5 dakika. Eğer bu süre içinde öldüremezsek Mortis'i bu durumda kaybedeceğiz. Hadi bakayım şöyle çok iyi vuruyorum. Kaçıyor bak. Mal Mortis bizi öldürmeye çalışmıyor ha. Oha çok ileri atlıyor ya. Oy. Şuraya bomba bıraktım. Eğer giderse patlayacak. Elbet geçer oradan yani. O yüzden çok da sıkıntı yok.
Bassın bombalara.
Basacak basacak, sıkıntı yok. Şöyle vuralım. Oy çok iyi vurduk. Çok iyi vurduk. Biraz daha vurayım. Süper özelliğim bir daha geliyor şu an. Bombalara bassın, tekrar bastıracağım ben ona. Hadi gel lan.
Oo, hadi can 55 bin lan.
Kaçıyorum.
Lan bombalardan gitmedi. Bak ya.
Başka yere bomba kuralım.
Doğru diyorsun vallahi bu reis. Başka yere bomba kurmak lazım şöyle şu. Şuraya koyayım ben, oraya gider o. Lan gene üstünden kaçtı bak. 26 saniye kaldı. Geber. Patla. Oo lan. Ölmedi. Aha öldürdük. Son 20 saniye kala ama yendik. Görevimizin ilkini başardık. Buradan 100 puan geldi. Bir de diğer görevi de başarıyoruz. Bu da şu an çok iyi oldu. Hadi bakayım. Oo büyük dog gelmiş. Lan bu ölünce dirilebiliyor bir saniye. Umarım çalışmıyordur yani burada şu an. Eğer çünkü çalışıyorsa bu özelliği çok saçma olur.
Göreceğiz bakalım.
Vallahi göreceğiz. Bir de duvarın arkasından vurabilecek bu şimdi. Oo lan herkesi gebertiyor bu. Neyse ki yaktım onu. Hasar yiyor hala. Bence bunu geberteceğiz ama işte ölünce eğer dirilebiliyorsa bir daha şu an imkanı yok. Çok saçma olacak. Of kaçıyorum. Bak bak duvarın arkasından vuruyor bize. Üstüme geliyor. Aa geberdik ya. Neyse sıkıntı yok yani. Bir dakika daha var. %47'nin canı şu an gebertiyoruz.
Coca-Cola bu ya.
Kolay duruyor yani, bakalım eğer gerçekten öldüğünde diriliyorsa imkansız çünkü bunu yenmemiz. Çok saçma olacak her şey. Oh buradan vurdu, 2700 vurdu. Yavaş lan. Oy iyi vuruyorum ha. Su iyiymiş. Aha tamam yandı yandı şu an. O yanarak hasar yiyecek. Zaten bence öldürdük şu an ya. Öldürür herhalde, öldürür. %1 canı var ve öldü mü? Öldü mü? Ne oluyor şu an? Dirilmiyor değil mi? Nasıl kaldı %1'de? Aha öldü. Demek ki ölünce dirilemiyormuş. Bunu da görmüş olduk. İkinci zaferimizi aldık ve diğer görevimiz de oluyor şu an. Şimdi 8 biti alıyorum. Görevimiz hepsiyle olduğu için. Aha da aldık.
Hazırım lan.
O hazırsa biz de hazırız. Umarım büyük biz olmayız çünkü çok kötü olur. Lan büyük biziz. 8 bit şu an ben nasıl büyük olayım ama ya. Gelebilecek en kötü karakter geldi şu an büyük olmak için. En yavaş.
Hallederiz.
Göreceğiz bakalım halledecek miyiz? Şu an önlere gittim. Hatta birazcık geri gideyim bakalım. Şöyle geri gideceğim. Buradan sürekli vuracağım böyle. Gelenleri öldürmeye çalışacağım. Oy! Lan! Durun lan! Yuh! Yuh! Ama bana çok kötü karakter geldi ya. Tamam hallettik onu, hallettik. Süper özelliğimi koydum. Aha bak süper özelliğime şey attı. Bak bak. Ama şu an benim için imkansız ki bu ya.
8 bite ben nasıl yeneyim bunu?
50 saniye var, her türlü geberdik şu an.
Çok şanssızlık ya, adam olamadık.
Vallahi şu an 8 yerine başka bir şey olsam yok ediyordum ha.
Aha geberdik. Vallahi geberdik. 31 saniye kala. Yani çok normal bence. Çünkü 8 bit en kötü karakter geldi bana. Ben küçük olmak istiyorum 8 bitle. Hiç düşünmedim ki büyük olacağımı. Mesela Stu'yla büyük olsam çok rahat yenerdim. Bir daha girdik bakalım. Karşıya Fang geldi büyük. Fang'i döver miyiz? Bence döveriz ya. Çok kaçma özelliği de yok. Yani süper özelliği var ama herhalde çok kaçamaz diye düşünüyorum.
Göreceğiz bakalım.
Şöyle vurayım. Oy. Lan ne güzel yavaşlatıyor bizim Gale ha. Oo, çok iyi dövdü ha. Burada en iyi karakter Jesse. Çünkü Jesse oynuyorken tareti falan bir koyuyorsun böyle büyük karakter olarak. Çok rahat gebertiyorsun herkesi. Jesse'yi ben çok seviyorum burada. Ama işte şansımıza 8 bit geldi yani, ne yapalım. Bak bana vurma. Hop güzel vurduk. Gebermedim. Of geberdik tamam. 50 saniye daha var. Yeneceğiz gibi hissediyorum. Bakalım umarım. Oo, çok iyi vurdum lan. Hadi takım. Son 20 saniye öldürüyor muyuz? %10 aynı canı şu an. Canı bayağı az. %9. Bence öldürdük ha. Bence öldürdük. Son 15 saniye var. Hadi lan. Nerede bu? Aha burada. Oo, 4 saniye kala geberttik. Aga be. Ya bence böyle 4 saniye kalıp öleceğine benim gibi 30. saniyede ölmek daha iyi. Çünkü böyle daha kötü ya. Tam başaracaksın geberiyorsun. Ayıp oluyor yani. Fang bence büyük mallık yaptı. Son 10 saniye kala bir anda girdi ya. Kaçacaktı sürekli. En iyisi öyleydi yani. Şimdi son bir kere kaldı. Bo ile oynayacağım.
Boyla büyük olsam öldürebilir miyim?
Biraz sıkıntı. Stu alayım ya. Stu daha iyi olur. Çünkü eğer büyük olursam Stu'yla kaçarak öldürebilirim herkesi ama Bo'yla biraz sıkıntı. Bomba falan koymam lazım sürekli. Aha da büyük olmadık zaten. Yine Doğuk geldi. Bu ne ya? Hep doğuk alanlar büyük oluyor demek ki.
Hallederiz doğuk moğuk anlamam tokatlarım dayı oğlu.
Ne diyorsun ya?
Vallahi kafana osuracağım ha.
Osturma tamam, osuruk benim devrelerimi boz.
Zaten bozulmuş senin devrelerin bozulacağı kadar. Of kaçamadım ya. Doğuk bence çok kötü burada ya. Bence çok mantıklı değil. Uzaktan vuramıyor yani kaçma özelliği yok. Burada büyük karakter olarak yapabileceğin en iyi şey kaçmak yani bir kere. Ve Doğuk bunu yapamıyor yani o yüzden. Burada bence Miko gibi, Stu gibi, Jesse mesela çok. Of baba nasıl yakıyorum ha. Manyak vuruyorum bak, full yakarak gidiyoruz. Geberdi geberdi. Hiç şansı yok şu an. Of. Lan öldü. Bir daha dirildi. Oha lan Doğuk hileymiş. Oha XO Ailesi şu an vallahi Doğuk hile, bunu görmüş olduk. Nasıl olur bu? Ölünce bir daha diriliyormuş. Lan biz bunu bir daha nasıl öldürelim? İmkansız, demek ki Doğuk yenmek imkansızmış. Oha çok mantıklı lan. Vallahi şu an bunu gördük ha. Şu an bıraktım yani. Yapacak bir şey yok. Bu adamı öldüremeyiz, <laughs> imkansız. Çok saçma lan. Yendi ama hak etti. Vallahi hak etti yani. Aslında öldü ama karakteri sayesinde hayatta kaldı. Ben gene Stu alıyorum mecbur. Girdik bakalım hadi. Büyük olur muyuz ya Stu'yla bak. Bence güzel olur ha. Lan olamadık ya. Meg geldi. Şimdi ben şunu merak ediyorum. Eğer Meg'i şu an robotundan düşürürsek küçük Meg'le bir daha savaşacak mıyız? Yani onu merak ediyorum şu an. Bir de robotuna yine binerse canı çok olacak mı falan, şu an ne olacak? Kafam çok karışık valla, acayip olacak.
Hallederiz.
Oha canı 5900 lan bir saniye. Öldü. Ana robottan düşünce gerçekten ortaya çıkıyor. Bu ne lan?
Çok saçma.
Vallahi çok saçma, çok acayip. Tamam bu yine düştü. Saçmaymış baya yani. Resmen robotu asla kullanamıyor gibi bir şey. Bir de mesela Bonnie acaba ne oluyor? Onu merak ettim şu an. Acaba top varken canı böyle 9000 mi hala, yoksa canı çok oluyor mu? Hadi lan takım, yeniyoruz vallahi ha. Bence çok zor değil. Şu an mesela bizim Mal Cordelius onu öbür dünyaya götürerek bize büyük bir hata yapıyor yani. Oy yok ettik lan bak. Gene öbür dünyaya götürüyor. Mal ya bu. Lan bırak öldürelim işte. Geberdi geberdi. Of 34. saniyede geberttik. Çok hızlı geberttik. Ben bile daha geç ölmüştüm 8 bitle ya. 31 saniye vardı yani. Zaferimizi aldık ve ahanda iki görevi de bitirmiş olduk. Ve şimdi artık Brawl Pass bitiyor. Bakın geliyor puanlar. Bring. Oo bitti. Bakalım Brawl Pass'e. Şöyle en sona doğru gidiyoruz. Hadi bakalım ve ahanda artık 50.'yi de başardık. Resmen şu anda bütün Brawl Pass'i bitirdik beraber. Artık tüm Brawl Pass'i açabiliriz. Mükemmel oldu ya.
Bence de mükemmel oldu.
Yarın veya öbür gün ikisinden biri bütün Brawl Pass'i komple açıyoruz. O yüzden bakın abone olmadıysanız şimdi abone olun. Çünkü o video manyak olacak. Tüm Brawl Pass'i açacağız tek seferde hem de. Kaçırmayın o videoyu. Ben aşırı fazla eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ben Instagram, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bye bye.